Merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün Minecraft tekkit lite çekiyorum. Bir bakalım. Benim geçen sefer açtığım waypointler açık kalmış. Onları hemen kapatalım. Şuraya geçeyim şöyle. Waypoints on, off, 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 off. Remove, keep, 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 remove. Voila! Şimdi ilk önce yapmamız gereken şey herkesin bildiği kadarıyla lanet olası müzik. Yapmamız gereken ilk şey odun kesmektir. Tamam. Dın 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 dın. Ay. Bu ağaç çok önemli. Lan düş. Tavuk seni öldüreceğim, bekle. Rubber ağacı. Benim için çok önemli. Şimdi ben videoyu hiç kesmeyeceğim. Herkese gösterebilmek için. Şimdi yaratıklara çok oynayacağım. Hemen bir ev yapacağım.
Diğer bölümde belki Efe de yanımda olur. 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 2 3 4 5. Bu uzunluk. Bu arada skin çok güzel. <laughs> 1 2 3 4 5 2 4 5 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Anam. Lan. Şu ağacı imha etmeliyim. Heh. La la la. Evimi bir aday yapıyorum çünkü yaratıklar açık olduğunda yaratıklar gelemesin diye avantaj amacıyla evimi buraya yapıyorum. Hemen şuradaki apple'ı yiyeyim. Düşüp düşüp öleceğim yoksa. Geğiriyor adam. Çünkü ben Minecraft'ta o kadar iyi oynayan biri de değilim. O yüzden evimi şimdilik böyle güvenli, korunaklı bir yere yapıyorum. Belki ileride evi yıkarım veya bu serverdan sıkılıp başka bir server açarım. Efe ile birlikte. Anam! Düşüp öleceğim ha. Ciddi ciddi düşüp öleceğim. Düşe düşe öleceğim şu anda. O derece. Şu kumları alsam çok iyi olacak. Ben itiliyorum. İtici 5000.
Şu anda Efe de yanımda amnezya izliyor. <laughs> Şu anda korktu. Nefes sesleri geldiyse. <laughs> Ne oldu Efe? Amnezya mı izliyorsun?
Hayır. Lady in Black. Ay, Lady in Black demişim. Şey. Saklambaç oynuyorum.
Ha, saklambaç. Saklambaç şey yapıyormuş Efe. Oynuyormuş. Anam. <laughs> Ve sanırım korkudan ölmek üzere. Efe Bey, duygularınızı alabilir miyiz? <laughs> Oo, 25 tane meşe fidanı düştü. Ağacı suya koyunca böyle oluyor. Şimdilik ben küçük bir konak yapıyorum. Yaratıklar açık oynadığım için. Evimi küçük yapacağım ama büyük katlarla yapacağım. Şimdi Minecraft'ı bilmiyorum dedim ama bazı şeyleri size göstereceğim. Minecraft'a yeni başlayanlar için. Anam, balta kırılacak. Anam, anam, anam. Belki ön çekerim. Güzel oyun. Kuma çok ihtiyacım var. Belki bulmak için çöllere gitmem gerekecek. Şimdi bu video bittiğinde, diğer video başladığında ben evi bitirmiş olacağım. Cam mam yapıp ikinci katı da bitirmiş olacağım.
Kara basınca durduruyor.
Ama şu anda öyle bir şey yapmayacağım. İzlerken sıkılabilirsiniz. O yüzden bu video bitince direkten evi bitirmiş olacağım. Şu an açlık vuruyor. Açlık mı vuruyor diyor. Aç olduğum için canım yükselmiyormuş. Düşe düşe öleceğim. Çok acıkıyor adam. Düşe düşe öleceğim ha, ciddi ciddi. Rezil olacağım düşerek ölen adam diye. Tarihe geçeceğim. Efe. Niye düşmedin? Ha, baltam yeterli değil diye. Düşmemiş. Anladım seni. Şimdi baltam kırılacak. Biliyorum.
Tekkit Lite'ı sevmemin en iyi nedenlerinden biri de bir ağacın dibine vurduğunuzda balta, ama sadece baltayla vurduğunuzda ağacın hepsi düşüyor. Hiç uğraşmıyorsunuz. Çok kolay oluyor ağaç kesmek. Ben yine kulaklıktan rahatsız olduğum için kulaklığın sadece tekini takıyorum. <laughs> Bu da tik oldu. Anam. Hayır. Toprak girmiş gibi. Lan kafamı ağaca vuruyorum. Lan sen düş. Anam hala var ya. Aa. Anam.